Erzincan'daki altın madeninde heyelan meydana gelmiş ve dokuz işçi milyonlarca metreküp toprağın altında kalmıştı. Faciadan elli üç gün sonra Uğur Yıldız'ın cansız bedenine ulaşıldı. Bir kez daha yıkılan ailenin feryatları yürekleri yaktı.
Ya ben anneyim, kimse inanmasa da ben anneyim, hissediyorum benim yavrum yaşıyor.
İçinde kederle umut yan yanaydı ama olmadı. Oğlunun yolunu gözleyen anne acı haberle bir kez daha yıkıldı.
Yavrum yavrum, ölürüm yoluna yavrum.
Uğur Yıldız Erzincan'daki heyelan faciasında sekiz arkadaşıyla birlikte toprak altında kalmıştı.
Yolları beklerim yavrum. Kolum kanadım yavrum. Dalım budağım yavrum, umudum. Adına kurban yavrum.
Evlatsız geçen elli üç gün sanki elli üç asırdı.
Benim çocuğum açlıktan ölecek. Bir an önce bu işi çözümlesinler, benim yavrumu versinler. Ben alım evime götüreyim.
Dün manganez sahasında yapılan aramada bir kamyonun içinde Uğur Yıldız'ın cansız bedenine ulaşıldı.
Artık her şeyi kabullendik. Bir an önce evlatımızı bize teslim etsinler. Başka bir şey. Allah. Beklentimiz yoktu.
otuz üç yaşındaki emekçi Otlukbeli'ndeki cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı.